Hey guys, what's up? Welcome to English is Easy, Learning English through Stories with Comprehensible Input. Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu kanalda İngilizce hikayeler üzerinden e, dinleme egzersizleri ve aslında girdi egzersizleri yapıyoruz diyebiliriz. İlk önce yine hikayenin üzerinden İngilizce geçeceğiz ve sonrasında Türkçe olarak da geçeceğiz hikayenin üzerinden. Ama asıl önemli kısım İngilizce olan kısmı tekrar tekrar dinlemek. Günde en az bir kez üç gün boyunca dinleyin. En az diyorum. beş gün olması daha iyidir. Şimdi hikayemize geçelim. Once there was a man named John. And that's the man sitting there reading a book. He was a curious person. He was a curious means he was he, he liked uh, learning about new things. He often looked at the world and wondered. He looked at the world and out everywhere. Uh, why are we here? Why are we here on earth? What is the meaning of life? What is the meaning of life? Life seemed very complex, and he wanted to find a simple, one simple, clear answer. One answer to everything. His journey began not on a road, but in a library. You see, he, he was not like in a car and driving around and trying to find the meaning. He first uh, read a lot, right? He started reading. And um, so he was surrounded, surrounded everywhere, like on the on the left, on, on the right, <laughs> on the left, uh, everywhere. Yeah. So uh, wherever he looked, um, there were books and big, thick books like this. John read books by great philosophers, like philosophers who think about life and uh, some other things too, uh, and come up with answers. Explain them. Explain. Mm, then you understand. Yeah. Famous writers and brilliant scientists, they all had interesting ideas. Some said the meaning of life was happiness. If you are happy, then that's it. Um, or just pursue happiness, or follow happiness, and um, or run after happiness. So just look for happiness. Try to be happy. That's the meaning of life.
Mm, do you think that's the meaning of life? Mm. Others said it was knowledge or love, like learning new things or just um, having a having this emotion uh, towards another person. Maybe that is the meaning of life. Yeah? <clears throat> Although the books were full of wisdom, wisdom, so a lot of information, and John did not find the one universal. Universal means like global. It's like valid for everyone. So one, there's one answer and everybody accepts it. Then it's universal. Uh, he couldn't find it. He couldn't find the universal answer he was looking for. He was looking for it, but he could not find it. He realized an idea was not enough. One idea, no, it's not enough. It's not enough. Um, he needed to experience the world. So, you know, there's this world map, and um, he just points um, at uh, countries. So he packed, you see, he packed his bag he and decided to travel. His first destination was India. You see, there are a lot of spices here. Um, a country full of color, noise, like a lot of noise, people speaking, cars like uh, horns honking, like this. So, um, in a busy market, he met a woman selling bright, fragrant spices. Mm-hmm. You see, they are so bright and colorful. What do you think is the meaning of life? John asked her. She laughed, a warm, friendly laugh, and said, For me, it's simple. It is simple. It is the joy I feel when I see my children are happy and their stomachs are full. So interesting, right? So maybe for her, the meaning of life is her children and family and connections that she has with her family. Later, John walked by a quiet river. You know, there's this river here, and it's quiet. There's, there's no noise here, uh, unlike India, and saw a young student reading a book. He asked the student the same question. The student thought for a moment. He thought, I believe the meaning of life is to learn as much as possible, uh, which is an answer you would expect, sorry, you would expect from a guy like this who is reading a book by the river. We can then use that knowledge to help others and make the world a better place. So he thinks if you learn and help others, then your life is meaningful. That's the meaning of life for everyone.
This was a noble idea. Noble. It's really, really a good idea. And but it still did not feel like the complete answer. So John was not satisfied with this answer. John heard stories about a very wise man who lived in a, in a temple high in the mountains. After a long journey, he finally found him, this guy. The wise man was old. We can see that his hair and beard, uh, they're white. And the wise man was old with a kind face, right? And peaceful eyes. Like he found it. He found the meaning, right? John bowed respectfully and asked this important question. Wise man, uh, can you please tell me the meaning of life? <laughs> But actually, it's, it sounds a little bit rude, right? John just uh, approaching this wise man who spent his life in temples, and John just wants to get this answer so easily. So it's, it just uh, sounds a little bit rude, yeah? So the wise man did not <laughs> give a direct answer. <laughs> He smiled. So not like a direct answer. Maybe he said, yeah, let what he said is, the answer that you're looking for is not something I can give you with my words. So when you when when you ask someone something and they tell you something, that doesn't exactly mean you have learned one hundred percent what they have told you, because sometimes you need to experience it to learn it fully. The answer is in the journey you are taking. So journey, not the destination. So this is the journey. Okay, I'm going somewhere. This whole, uh, this whole way is my journey, and here's the destination. So, um, um, journey has the answers you are looking for, he said, in a way. So John was a little confused. Confused, he didn't understand. Mm, what? He, he was like this. He was confused by this, but he thanked the man. Okay, anyway, he, thank you, he said, and then continued his travels. John traveled to many other places in Brazil. Like you see in Brazil, people are just having fun. Maybe there's a carnival. Um, a musician told him that life was about feeling the rhythm, uh, of music and dancing with joy. Interesting. In Japan, again, maybe he went to Japan too. An old farmer said life was about planting seeds and watching them grow in harmony with the seasons. So when you plant a seed, it grows and you see the result, right? Maybe a year, year later. Uh, not only for plants, maybe you study for something for a year and then you see its, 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 uh, outcome, right? And the, re-, the reward after that.
Every person had their own beautiful, unique answer. So there was no one universal answer for everyone, uh, but there was everyone had their own meanings uh, for, for their lives. So uh, one evening, John was sitting alone on a quiet, quiet beach, watching the sun, beautiful sunset. We are here, we are seeing the sunset, sun going down over the ocean. He felt peaceful after his long journey. Maybe John spent maybe months traveling around the world trying to find the meaning of life. He took out his phone and looked through his photos. He saw a picture of his family and friends la- laughing together around a dinner table. So very, very cozy picture. A warm feeling filled his heart and chest. In that moment, everything became clear. There was no single secret meaning of life for everybody. So there was no universal answer. Everybody thought differently. Everybody had different ideas, but it worked for them. So maybe there's the meaning, maybe the meaning of life for you is happiness or your maybe love or learning um, uh, new things every day, or maybe your religion. It can be anything. But for somebody else, it can be something else. So then John thought, okay, uh, the meaning of life was something each person creates for themselves. John finally understood his own meaning of life. Hmm. To learn a little more about himself, the world every day, and to create and share as many happy moments as possible with the people he loved. So he found his own meaning after this, the whole, like the travel, the whole journey. And then uh, he finally found his meaning after this long journey. Uh, he realized what he liked and what gave him the meaning, the sense of meaning. He knew that searching for one general rule, just one rule for all human, all of humanity, was an impossible mission. So it's not possible. It's, you cannot do it. There's no one answer for everyone. A famous quote he had read in one of his books came to his mind and he smiled. So he then remembered a quote from a book.
All generalizations are false. Like saying one thing for everything. All generalizations are false, including this one. So, no need to generalize. Generalizing sometimes helps, uh, but not always. And with his own answer found, he was finally ready to go home. So, evet arkadaşlar, güzel bir hikayeydi. Bir anlam arayışı hikayesiydi. Evet, şimdi bir de bu hikayenin üzerinden Türkçe geçelim hızlı bir şekilde. Once, yani bir zamanlar, there was a man named John. Once, yani bir zamanlar diyebiliriz. He was a curious person. Meraklı bir insandı, curious. Who thought about many things. Who thought. Şimdi curious person dedim, tanımladım kim olduğunu. Böyle biri vardı, meraklı biri. Ve bu meraklı biri aynı zamanda who eşittir. Devam ediyorum o kişi tanımlamaya. Thought about many things. Yani birçok şey hakkında düşünen, İngilizce cümlelerde böyle tersten gelebiliriz. Ee, birçok şey hakkında düşünen meraklı biriydi. He often, o sıklıkla, often sıklıkla looked at the world, dünyaya baktı and wondered ve merak etti. Why are we here? Neden buradayız? What is the meaning of life? Meaning of life hayatın anlamı demek. Life seemed very complex. Hayat gerçekten çok karmaşık görünüyordu. He seemed, he, he wanted to find a simple clear answer. Bir tane basit ve e, açık bir cevap bulmayı istedi. Clear answer. Yani temiz böyle şey açık, tem, böyle apaçık bir e, şey bulmak istedi cevap. His journey began not on a road. Onun yolculuğu bir yolda başlamadı. But in a library. Bir e, işte bir şeyde başlamadı. But in a library e, dediği zaman burada başlamadı ama bir kütüphanede başlamıştı demek oluyor. Şimdi library e, dedikten sonra da biraz daha detay veriyor. Surrounded by thousands of books. Yani onun yolculuğu kitaplar tarafından surrounded, çevrelenmiş. John read books by great philosophers. Read'in ikinci halde read olarak okunuyor. Geçmiş zamanda söylüyor. Büyük filozoflardan ve yazarlardan okumalar yaptı John. Kitaplar okudu. Hepsinin ilginç fikirleri vardı. They all had interesting ideas. Some said the meaning of life was happiness. Bazıları hayatın anlamının mutluluk olduğunu söyledi. Some said it was knowledge or love. Bazıları mutluluk demiş hayatın anlamına, bazıları da bilgi ya da aşk demiş. Although the books were full of wisdom, kitaplar bilgelik dolu olsa da John aradığı universal answer, yani universal, hani herkes için geçerli yani demek anlamda. Global, yani global da öyle düşünüyoruz yani global herkes için, universal daha da kapsamı daha da geniş yani.
Bir evren için bir, yani herkes için diyebiliriz aslında. Herkes için e, bir cevap bakıyor. Yani herkes için geçerli bir cevap daha doğru olur. Öyle söylemek. He realized, yani fark etti ki an idea was not enough. Bir fikir e, yeterli değildi. Onun dünya, he needed to experience the world. Dünyayı tecrübe etmesi gerekiyordu. So he packed a small bag. O çantasını hazırladı. Hani içlerine ihtiyacı olan şeyleri koydu. Çantasını yaptı. And decided to travel. Ve e, bir geziye çıkmaya karar verdi. His first destination, ilk durağı was India, Hindistan'da, a country full of color, noise and energy. Yani bir ülke çok renkli, noise böyle gürültü demek ve enerji dolu. Busy meşgul demek ama hani burada busy'den kastı kalabalık olması, çok fazla insanın olması. He met a woman, bu kadınla tanıştı, selling bright, fragrant spices. Bright, parlak demek. Spices buradaki baharatlar, spices baharat demek. Fragrant de kokulu. Hani Hindistan'da zaten veya o, o mutfakta çok kokulu ürünler var ya, yani böyle her şeyin ağır yoğun kokusu var ya. What do you think is the meaning of life? John asked her. John ona sordu. She laughed. O güldü. Warm, friendly, arkadaşça. And said, ve söyledi ki yani, for me, benim için it is simple. Kolay. Benim için buna cevap vermek kolay. It is the joy I feel when I see my children are happy. Bu benim için o keyiftir yani joy, keyif diyebiliriz buna. Hissettiğim bir keyiftir. Şimdi bunu tanımlayacağız. Ne zaman? Çocuklarımı gördüğüm zaman ve onların mideleri dolu olduğu zaman. Onları mutlu ve mideleri dolu gördüğüm zaman hissettiğim joy yani keyif benim için hayatın anlamıdır diyor. Yani ben bunun için yaşıyorum diyor. Demek ki bu kadın çalışıyor, çocuklarını doyuruyor ve bu şekilde mutlu oluyor. Ve hayatını sürdürebiliyor bu şekilde. Ekstra bir şekilde bir boşluğa düşmüyor. Ama Can bir boşlukta olduğu için arıyor şimdi. Can sessiz bir dere kenarında, river, yürüyordu. And saw a young student reading a book. Bir tane adam gördü reading a book. Ee, yani böyle bir şey, mesela birini gördüm, bir şey yapıyordu diyebiliyoruz bu şekilde. I N G koyuyoruz bakın hani. Mesela I saw him uh, climbing the ladder. Mesela ben onu gördüm şey merdiveni tırmanırken gibi. Dinledikçe zaten bunlar kafanıza oturacak. Pasif olarak öğreneceksiniz yani. He asked the student the same question. Bakın burada şey demiyor. Ask to falan demiyor. Ask olduğu zaman to yok. Ask me a question. Bakın hani ask to me falan yok. Burada ona dikkat edin. The student thought for a moment. Bir anlığına öğrenci düşündü ve replied, cevap verdi. I believe the meaning of life is to learn as much as possible. As much as possible, olabildiğince çok. As much as possible. As soon as possible da çok kullanılır. Olabilecek en yakın zamanda, as soon as possible. ASAP.
Kısaltılmışı da A S A P. A S A P. I believe, inanıyorum, the meaning of life, hayatın anlamı is, eşittir. To learn, yani öğrenmek, to learn, aslında to başına koyması bunun şey yapmak, mekmak yapmak için. To learn as much as possible, olabildiğince çok öğrenmek. We can then, son, then burada şöyle anlamda kullanıyor. Then sonrasında gibi kullanılıyor. We can then, bundan sonrasında kullanabiliriz. We can use that knowledge, o bilgiyi to help others. O bilgiyi kullanabiliriz. Ne için? To help others. Başkalarına yardım etmek. Bakın to help yine mekmak yaptık. Yardım etmek başkalarına ve dünyayı daha iyi bir yer yapmak için. This was a noble idea. Çok asil bir davranış. Yani sen başkalarına yardım etmek için hayatın anlamını buna koymuşsun. Yani çok asilce bir davranıştı. This was a noble idea, but still, still, yine de, but still, but it still didn't feel like the complete answer. Yani tam bir cevap gibi olmadı John için. John heard stories about a very wise man who lived in a temple. Temple bu tapınaklara deniyor arkadaşlar. Bu adam bu tapınaklarda, bu yüksek dağların yüksek, high in the mountains, high in the mountains, yüksek dağların tepesinde. Burada yaşıyormuş bu adam. After a long journey, uzun bir yolculuktan sonra he finally found him. Sonunda onu buldu. The wise man, bilge adam, was old. Gördüğümüz gibi adam yaşlı. With a kind face, yani böyle nazik de bir bakışı, yüzü var yani. Çünkü çözmüş ya hayatın anlamını, o yüzden. And peaceful eyes. Gözleri de peaceful, yani çok uh, huzurlu, peaceful. John bowed respectfully. John böyle hani saygısını sundu. Böyle bow, böyle eğilip böyle saygın sunmaktır yani, böyle eğilmek gibi. Hani başınızı böyle eğersiniz ya. And asked this important question. Wise man. <laughs> Yani böyle e, saygılı bir şekilde başını öne eğdikten sonra çok sert bir şekilde soruyor. Bilge adam, söyle bakayım hayatın anlamı ne? <laughs> Wise man, can you please tell me the meaning of life? Bana söyler misin lütfen hayatın anlamı ne? Yani John'ın artık tahammülü kalmamış bu kadar geziden sonra. The wise man did not give a direct answer. Yani böyle net, böyle direkt bir cevap vermedi. Direct'i biz Türkçe'de kullanıyoruz. Direkt bir cevap, hani net bir şey söylemedi direkt yüzüne. He smiled, güldü ve söyledi. Dedi ki the answer, the answer. Şimdi senin bak the answer that tanımlayacağım. Ne bu that? The answer that you are looking for. Yani senin aradığın bu cevap is eşittir'i koyduk. Sonra eşit eşittir'i koyduk ama not geldi. Eşit değildir işareti oldu. Is not. Yani senin bu baktığın şey şuna eşit değil. Something I can give you with my words. Something yani bir şey, benim sana sözlerimle verebileceğim bir şey.
Senin aradığın cevap bunların ikisi eşit değil. Yani senin bu aradığın cevap benim sözlerimle verebileceğim bir şey değil. Bu ikisi birbirine eşit değil diyor. The answer, tekrar diyor ki bak, the answer, tamam, is eşittir. In the journey, yani bu yolculuğun içinde, şu an you are taking, şu an bu, bu şu an bu yaptığın yolculuğun içinde, and in the questions you are asking, ve sorduğun soruların içinde. Yani senin bu cevabın eşittir neyin içinde? Bu bunların içinde. Tamam. John was a little confused. Anlamadı. Bir şeyi anla yani adamın sözleriyle neyi kastettiğini anlamaması confused oldu. Kafası karıştı. But he thanked the man. Ama adama teşekkür etti. And continued his travels. Ve gezilerine devam etti. Many other places, birçok yere gitti. Brezilya'ya gitti. Bir müzisyen told, ona söyledi. That. Bir müzisyen ona söyledi. Neyi söyledi? That. Eşit şeyi koydum. Açacağım buraya iki nokta gibi. Müziğin ritmini hissetmek ve dans etmek. Eğlenerek dans etmek. Bu. Neşeyle dans etmek. Japonya'da bir, bir tane çiftçi diyor ki, farmer. Life was about, yani hakkında, life yani hayat bunun hakkında, budur yani diyor. Planting seeds, yani bir şeylerin böyle köklerini, seed böyle şey hani tohumunu, tohumunu ekmek ve onun sonra büyümesini izlemektir. Bir harmoni içinde, yani bir birbiriyle bir uyum içerisinde sezonlarla, yani seasons dediği de mevsimlerle birlikte bunun e, izlemektir. Every person had their own beautiful unique answer. Unique yani kendine özgü, şahsına münhasır diyebiliriz unique. Özgün. One evening, bir akşam John was sitting alone, oturuyordu, was sitting alone, yalnız bir şekilde on a quiet beach. Bir e, şeyde oturuyordu. Beach yani sahilde. Watching the beautiful sunset, görüyorsunuz gün batımı, sunset over the ocean, yani okyanusun üzerinden. He felt peaceful after his long journey. Bu yol, bu uzun seyahatinden sonra kendini huzurlu hissediyordu. He took out, yani telefonunu çıkarttı, his phone and looked through his photos, ve fotoğraflarından böyle bakmaya başladı. He saw a picture of his family. Bir ailesinin fotoğrafını gördü and friends, ve arkadaşları gülerken birlikte bir masanın etrafında, around a dinner table, yani around a little a dinner table. Warm feeling filled his heart, ve sıcak bir his onun kalbini doldurdu ve o anda her şey, everything became clear. Her şey artık net, net gelmeye başladı John'a. There was no single, yani bir tane secret, gizli, hayatın bir herkes için, for everybody anlamı yoktu. The meaning of life, hayatın anlamı eşittir. Something, yani bir şey, each person, herkesin tek tek kendisi için, each person, her bir kişi yani, Kendisi için o yarattığı şeydi anlam. John sonunda finally understood his own meaning of life. O kendisi hayatının anlamını sonunda anladı. To learn a little more about himself. Kendisi hakkında birazcık daha öğrenmek. Ve and the world every day. Hem kendisi hem de dünya hakkında. And to create and share as many happy moments. Yeni anlar yaratmak ve bunları paylaşmak olabildiğince fazla, mümkün olduğu kadar fazla, as many happy moments as possible with the people he loved. Ve sevdiği insanlarla birlikte bunu yapmayı istiyor. He knew that. O şunu biliyordu ki searching for one general rule, herkes için geçerli genel bir cevap bulmak, for all of humanity, bütün insanlık için humanity, was an impossible mission. Yani bu e, imkansız bir görevdi. A famous quote he had read. Yani, yani bir e, okuduğu bir şeyi hatırladı. Quote genelde böyle bir cümle olur, bir şey olur, böyle bir özlü bir deyiş olur. Bunu bir alıntı gibi bir yerden okuyor ama. Bir yerden alıntılıyor. Hani hani ya bir yerde okudum der gibi oluyor. A quote. Hani ben bunu şurada şöyle bir quote vardı diyor. Bir yerde okudum, gördüm. In one of his books. Kitaplarından birinde came to his mind. Onun aklına geldi ve güldü. All generalizations are false. Bütün genellemeler yanlıştır. Including, including yani bir şeyi dahil etmektir. Include, exclude da dışarıda bırakmaktır. Including this one. Yani bu da dahil olmak üzere diyor. Bütün genellemeler yanlıştır. Bu da dahil olmak üzere. And with his own answer found, yani kendi cevabı bulunmuş şekilde şimdi he was finally ready to go home. He was artık eve gitmeye hazırdı. Evet arkadaşlar, umarım hikayeyi beğenmişsinizdir. Bu hikayeyi yine günde bir kez en az e, ve e, en az üç gün boyunca dinleyin. beş gün boyunca dinleseniz de daha iyi. E, merak etmeyin, bu şekilde e, aşama kaydediyor olacaksınız. Aşama kaydettiğinizi bilmiyor olabilirsiniz ama her gün dinleyerek, tekrar yaparak bunun aklınızda bütün bu cümleler kalacak ve bu cümlelerdeki grameri pasif olarak öğreneceksiniz. Sonra beyniniz farklı cümleleri, farklı şeyleri söylemek istediğiniz zaman otomatik olarak parçaları birleştirecek. Yeter ki siz tekrarla, tekrar, tekrar, tekrar bunları dinleyin. Ee, evet, teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Okay, thank you for watching this video. If you found, if you found this video helpful, please give me a thumbs up and subscribe to my channel. Evet arkadaşlar, izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın. So then take care and have a great day. Kendinize iyi bakın ve iyi mutlu günler diliyorum.